Merhaba arkadaşlar, Gameplay'ın yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Five Nights at Freddy'den kaldığımız yerden devam ediyoruz. Az kalsın yanlış söyledim adını. Evet, biraz korkuyorum ama sizin için devam edeceğim. 3 hafta olmuş ya, çok uzun sürmüş. Ama lütfen kusura bakmayın, yazılar falan var, TEOG falan var, ona çalışıyorum. Ama fırsat bulduğum zamanlarda çekiyorum gördüğünüz gibi. Lütfen kusura bakmayın. Evet, başlıyoruz. Grafikler harika ya ama size kötü görünür ve tek eğlencem bu. Çok güzel. İnternette bu oyunun ikisini ve üçünü oynadım. Ama internette ve arkadaşlar evet, bu oyunun ikisini ve üçünü indirdim. Onu da TEOG'dan sonra, TEOG yazılarından sonra, 3. yazılardan sonra oynayacağım. Ve bizim Bunny de geliyor. Hadi yiyelim. Aa, bak şu adamın kapısını çalıyor arkadaşlar. Zaten göstermişimdir. Tilki yerine oturmuş. Çok süper. Tak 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 diye sesler geliyor gördüğünüz gibi. Ve fazla bir şey yapmayacağım.
In the back room. I'm gonna try to hold out until someone checks.
Ve Five Nights at Freddy ile ilgili bayağı bir şeyler izledim arkadaşlar.
Those empty heads.
Şey ne desem, animasyonlar. Bana bak, şurada öldüğümüz zaman da çıkan seslerden çıkıyor. Ve adam vefat, gebermiş. Ve 5. gecede çok tuhaf sesler çıkıyor. Onu da araştırdım ve arkadaşlar Bunny buraya gelince kafasını sallıyor. Onu aynanın oraya geçeyim ve kafanızı sallayın, aynı şeyden geliyor, ben denedim. Onu ben keşfettim. Aa, Bunny buraya gelmiş. Ya ama niye burası çekmiyor? Ben onu anlamıyorum. Burası ne? Arkadaşlar bilen varsa lütfen söylesin. Odanın görüntüsünü merak ettim. Hayır, onu bunu geçtim. Bu oyundan artık daha korkmuyorum. Eskiden çok korkuyordum. Oynaya oynaya geliştirdim kendime. <gasps> Gitmiş. Lan gitmiş. Abi yapma bunu ya. Abi hayır, saat 1'den 176 enerji olur mu? Vay, neredeler lan bunlar? Ha, kapat kapat, bir şey olacak. Ha, şu emin olmadan <laughs> açma. Aa, bu burada tamam da Bunny nerede? Aha, ayıcık orada. Aa, gördüm. Aa, Bunny de burada. Şimdi ne olur ne olmaz, dur. Kapatmayayım bir daha. Ha, burada kimse yok. Aa, Bunny.
Burada da kimse yok. Lan ne oldu? Ödüm koptu ya. Hadi. Nerede lan bu? <laughs> Şimdi sırasını bilmiyorum ama. Tahmin etmiştim. Çünkü bakın arkadaşlar burada yok. Abi enerjimi iyi kullanmam lazım. Fazla harcamayayım şunu. Bak bu yarım saat gitmiyor. Ben bu oyuna gıcık yapıyorum. Belki şöyle gider. Gitmemiş. Psikicik. Bir de o kadar çok bastım. Aa bak. Freddy de orada. Freddy galiba onun ya. Tam bilmiyorum ama. Şu Bonnie. Şu Bonnie bu muydu bu muydu? Sanırım buydu ya Bonnie. Ha, şerefsiz hala orada ya. Hadi yiyelim. Vay gitmiş. Bu ben işaret neyse. Ha Bonnie ta nereye gitmiş vay be. Abi kafasını sallayınca çok kötü bir his geliyor başıma, dur. Kamera buradayken bile geliyor ses o derece ya. Şu ana kadar benim oyunumda hiç Foxy yani şu T2 hiç koşmadı. Nerede lan bu? Bak açıyorum. Bak şerefsizlik yapma. Ha gitmiş, aferin lan. He bu arada şu tavşan arkadaşımız Bunny. Ya bu Bunny'ydi galiba ya. Neyse. İşte bu arkadaşımız ne desem aklıma gelmiyor da arkadaşlar. Eskiden bu oyun geliştirilmeden önce maskesini çıkartıp da bize bakıyormuş. Korkutuyormuş bize. Ama sonra oyun değiştirilmiş tabi. Ne lan? Kapat kapat. Lan bu direkt bakmadan saldırıyor bu. Ben bunu biliyorum arkadaşlar. Hatta bir keresinde bir kanalda izlediğimde yapmıştı onu. Öyle bir şey. Maalesef adam öldü. Abi saat 4 ve %12 enerji var.
Yağladık. Bak bu da gitmez buradan. Az, az. <laughs> Sen bak. <laughs> Bu arkadaşlar bunun esas adı belki kendi burnunu sizden çıkan sesi duyarsa gider. Hadi bismillah. Gözümü kapatıyorum hadi. Kulakları da kapattı. Aradan bak tabii ki de. Arkadaşlar siz yapın bak, bu yöntem güzel. İşe yarıyor. Şuradan. Ama oradan gitmiyor ki ya. Geldi. He tamam. Oh be Freddy. Galiba o Freddy. <sighs> Evet ezan dokunuyor. Hadi ezan okunurken başlayalım da belki uğur gelir. Ha bak bu saldırdı, bu çakal saldırdı. Saldırmasana be. Neyse sus ya. Hadi arkadaşlar baş. Yok lan next game değil ha. New game değil. Buna tıklıyoruz. Onu tam olarak söyleyemiyorum. <laughs> Dördüncü geceden başla. Ama şu adam kalsın ya. Şey beni rahatlatıyor hiç yoktan iyi. O yüzden bu adamı susturmayacağım. Başlayalım hadi. Hadi bismillah çekelim. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum hangi yere oturuyorsun ya? Bunu şurada Golden Freddy gelince arkadaşlar burada Golden Freddy geliyor ve şey o Golden Freddy'nin neden yamuk şekilde göründüğünü bilmiyorum. Bilmeyen varsa söyleyeyim. Onun niye telefon aramadı ya? Neyse. Onun şey kemikleri yokmuş arkadaşlar. Kemikleri şurada bir yerdeydi benim bildiğim. Aa kemikleri bu. Golden Freddy'nin kemikleri arkadaşlar bu. Şey kemikleri derken iskelet gibi bir şey işte ya. Abi ilk başlarda bakmayacağım ya. Saat 1'e kadar gelmiyorlar zaten. Bu resimlerin amacı ne ya? Acaba bize bir şey anlatmak istiyor olabilir mi? Aman tanrım. Bu şimdi burada iyi bir şey veriyor. Acaba bu kaybolan 6 çocuk mu? Lan ne oluyor?
Lan. <sighs> Allah ödüm koptu. Son anda. Tilki ilk defa koşarken gördüm. <gasps> Allah arkadaşlar kötü bir şey diyordum arkadaşlar. Oğlum oyuna yaratık eklenir mi bu? Şimdi eklenir mi oyuna yaratık ya? Zaten ödüm bokuma karıştı. O tilki koşarken ilk defa koşuyor yani. Aa, al işte tipsiz. Bu eklendi galiba. Oy oy oy. Koşma lan bir daha. Hadi ya. Abi direkt ben koridora bağlı olduğu için koridordan da koşarken gördük. Buraya bakmadan. Yoksa ben hemen bunu kapatırdım, koşturmazdım yani. Neyse Allah'tan koridora bakıyorduk ki ben orada yoksa görmezdim. Her şeyde bir hayır var. Buradan gelecek eminim. Abi Bunny yok. Ya bunun adı Bunny neyse ya. Bunny diye isim geliyor hep. Şu ne ya, ben bunu anlamadım. Galiba Golden Freddy. Of ya. Şimdi bu mesleği yapmanın çok amaçsız bir şey bence. Ya, al işte. Çok amaçsız bir şey bence yani, çok.
Abi ne olur ne olmaz kapatayım ya ben şu kapıyı. He, buradan görünüyormuş. Tamam o zaman kapatmam. Ama iyi ki kapatmışım bak, yoksa hemen görünüyormuş zaten. Ha, gitmiş. Şu Freddy nerede, ben onu merak ettim. Evet, tavşan diyorum ya, Foxy koşmadı. Şu Foxy arkadaşlar, bilmeyen varsa. Abi ya çok kötü gidiyoruz, bu ne ya? Saat 5.30'da en az. Tamam, buraya daha bakmıyorum ya, yeter. Şunların ikisine bak, şuna baksam yeter. Bu yarım saatte gitme, dur. Ha, ikinci hale geçmiş, yağladık. Şimdi bakmak zorundayım. Bir dakika bu. Tavşan sen hangi ara oraya gittin ya? İşte tavşan kulaklarından tanıdım. Bakın. Yani bu olamaz. Tilkiyi koşturmuyorum. Koştursam mı ya? Gel gel. Seni mi kıracağım? Şimdi arkadaşlar hiçbir şey yapıp yapmayıp öyle gidin durasım var ama <laughs> durmak da istemiyorum ya. Tilki zaten çarptığında enerji çaldı. Çakal. Hırsız. Tamam şimdi hiçbir şey yapmıyoruz. Kalıyoruz böyle. Sadece şuraya bak. Aa, saat 5 oldu. Tamam böyle kal. Bakma. Hayır bak, aradan bak.
Hadi geçelim, hadi geçelim, hadi geçelim. 5. gece. Hiç zannetmiyorum. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi, hadi besmele çektim, hadi. Yani besmele çektim diye olmayacak değil ama neyse. Hiç korkmadım Allah'tan. Konuşurken korkarım diye düşünüyorum. Çünkü konuşmaya dalıyoruz yani arkadaşlar. Konuşmaya dalınca belki insan korkar diye. Korkarım zannediyorum. Ve son bir kere daha çek oynayalım. Ne haber Freddy? Evet, Freddy'nin mekanlarında 5 geceyle. 4. gecedeyiz. Freddy'nin mekanlarında 5 gece. Aa, 132 FPS ona çıktı. Acaba Five Nights at Freddy 4 çıkacak mı? Bence çıkacak her türlü. Ya bir iki dakika şöyle yine kal diyeceğim. Bak şu şerefsiz. Hangi ara çıkıyorsunuz oğlum? Bir bismillah, bismillah diyeyim be. He. Bu oyun yaratık eklenmişti ama. Vay, posterler şekil ha. Ama Foxy var mı normalde de? <laughs> Foxy'nin acaba şu perdenin dışında ne desem koşarak buraya gelmesinden başka bir görevi var mı? Lan ne oldu? Kesin bir yerlere bak diyor ama bu. Ha, tavşan. <laughs> Abi %80'da bir birinci saat yapalım da. Hadi lütfen. Evet, bunlar ne yapıyorlar diye merak ediyorum. Yoksa hiçbir şey yapmayacağım, ellemeyeceğim. Abi Golden Freddy yemeyek de. Cupcake. Şu mum bak gerçek sanırım lan. Bu muma bak, çok gerçekçi olmuş. Sanki gerçek bir cupcake. Lan bu gerçek cupcake. Sadece postları. Aha. Al Freddy. Ayımız. Ayımız, ayımız, canım ayım. Bizim ayımız. Zaten buradaydı lan bu. Gel gel, sen de gel. Sen eksiktin zaten. Şuraya bakacağım sadece.
Bir saniye arkadaşlar, kapıyı kapatayım ben. Bir iki saniye, annem çağırıyor. Efendim. Atayım mı sallayayım mı? Atayım mı sallayayım mı? Tamam. Hemen geliyorum arkadaşlar, hemen. Arkadaşlar bana 10 saniye verin. Al. Görüşürüz. Geldim. Geldim geldim. Aa abi ya çok geç olmuş ya. Tilki mi koştu lan? Acaba size sorduğum gibi tilkinin başka yerlerde mi oynayacak? Aa tilki geldi. Şom ağzım ya. Al şom ağzım. Şuna tıklıyorum. Şuna tıklıyorum. Şuna tıklıyorum. Şuna tıklıyorum. Neyse Şahan lütfen akıllı insan ol. Abi saat 3 ve 34. saat ve biz geberdik. Şuralara baksam yetiyor daha demek ki baktığım yerlere. Allah seni ne etmesin çocuk. Hangi ara oraya geçtin sen ya? Bak burada o varsa geldi galiba. Oha oğlum hangi ara geçtin sen oraya ya? Kesin sen mi geleceksin lan yoksa? Aslında aynı anda da gelebiliyorlar ama. Aha.
Hadi 100, hadi 4 saat, hadi 4 saat, hadi 4 saat. Ve Golden Freddy galiba arkadaşlar. Hayalet. Lan bu ikinci koşuş falan galiba. Can bayağı bir enerji çaldı. Şerefsiz. Bu ne oğlum? Buradan daha önce ses geldiğini aslında duymuştum ya. <laughs> Ya aldık. Al işte bu da geldi. Tamam, biz bu oyunu yenemeyeceğiz. Ha gitti. Gitti de bu geldi şimdi ya. Belki buraya gidince bakınca gider zannettim ya. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Bu sefer elimi kapatmayacağım lan. Ne olursa olsun. Allah'ım ya, dışarı bakayım bari, dur. <laughs> Yine teklik, yine teklik bitti ya, bırak ya. Saat 5 mi onu bile bilmiyorum ki ben. Dur, buna tıklanıyor mu? Git lan yürü pezevenk. Hadi gel. Hadi abi, ne bekliyorsun ya? Tabii önüme çıkacaksın hadi. Galiba adam geç kaldı. He, çok korktuk ya. Aslında biraz korktum. Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Herkese iyi günler dilerim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.